Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. otuz bin için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum sevgili arkadaşlarım. Beni her falımda yalnız bırakmadığınız için ve ilginizden, alakanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, bu falı şu anda beni izleyen tüm izleyicilerimin adına niyet ettim. İnşallah bu falı tüm izleyenlerime armağan ediyorum ve bu falı sizler için bakmaya geldim sevgili arkadaşlarım. İnşallah çok sevineceğiniz bir fal olur. E, beklentilerinizi karşılayacak bir fal olur. Vallahi siz sevinirseniz, siz mutlu olursanız ben de mutlu olurum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. E, lütfen videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Abone olup kanalıma destek olmanız çok önemli. E, ve gerçekten çok teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi şu fincanımızın içi ilk gözüme çarpan kocaman bir Y harfi. Bakın size göstereyim. Şurada Y harfi. Kocaman bir Y harfinden çok sevindirici bir haber alacaksınız. E, bu fal sizin sevineceğiniz bir fal olsun arkadaşlar. E, ben o niyetle, o güzel enerjilerle falımı açtım. İnşallah hepinizin yakasına o mutluluk, o huzur bulaşır arkadaşlar. Şimdi gelelim ayrıntılara. Eng-, e, engelli bir yolun ardından e, siz aslında bir yola gitmeye başaracaksınız sonunda. E, çok engel koymuşlar. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Uzak bir yerden, e, uzak bir yoldan alacağınız bir gebelik haberi var. Hamilelik haberi var. O da hemen size bakın canlı canlı gösteriyorum arkadaşlar. E, bir dakika. Tam şurada. Bakın iki kişi karşılıklı, birisi karnını tutuyor. Bir hamilelik haberi, çok yakın arkadaş, akraba, ablanız da olabilir, kız kardeşiniz de olabilir e, ve tabii ki siz de olabilirsiniz. E, uzak yol dediğim, uzak yoldan beklediğiniz, yıllardan beri beklediğiniz o duygu size ulaşacak olabilir. O haber size ulaşacak olabilir ve bununla birlikte o engelli olan bütün yollar açılıyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle inşallah. Kocaman bir E, kocaman bir F harfi. Bir sıkıntınız hallolacak. Bu sıkıntınızla birlikte e, gideceğiniz yerde iki kişi el ele çıkıyorsunuz. E, aslında elleriniz ayrı bir şekilde oraya giriyorsunuz ama elleriniz bitişik, el ele bir şekilde oradan geri çıkıyorsunuz. Bir mahkemeniz varsa, boşanma mahkemeniz sevgili arkadaşlarım, orada anlaşma sağlayıp e, tekrar deneme kararı alıp ani bir kararla oradan el ele çıkabilirsiniz. Hadi bakalım, bu da benden size bir bomba olsun. E, hakkınızda da hayırlısı olsun. Tabii ki en doğru karar verecek olan sizsiniz. Bakar mısınız? E, boynu bükük kişiye.
Her an sizden bir haber bekliyor. Kendisi hiçbir şey yapmıyor. Sabit bir şekilde hep durmayı tercih ediyor ama sizden bir haber bekliyor bu kişi. Ee, sürekli telefonu elinde, acaba arayacak mı, mesaj atacak mı? Sürekli telefona gidip gidip geliyor. Bu yeni ayrılık yaşadığınız e, kişiyle alakalı olabilir. Çok yakınsa, bir iki aylık bir mevzuysa hala sizden bu kişi bir haber bekliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hala bir haber bekliyor. Bir otobüs yolculuğunuz olacak bu yeni yıldan önce. Ee, otobüs yolculuğunuz bir parayla alakalı olabilir. Ee, bu yere gitmek zorunda olabilirsiniz. Bir otobüs yolculuğu yapacaksınız. Ve gideceğiniz yerde e, sizi bekleyen bir para var. Fakat bu paranın da çok nasibi var arkadaşlar. E, çok kişiye gidecek sanki bu para. E, ama e, siz onlardan önce ulaşıyorsunuz. Ama size bu paranın gelmesiyle birlikte borcunuz, harcınız, sıkıntınız maddi olarak bir ferahlamaya, bir sevinme durumları içine gireceksiniz sevgili arkadaşlarım. Ee, gerçekten diyorum ya, inşallah e, şu günlerde çok sevinelim ki iki bin yirmiye bomba gibi girelim. İnşallah hakkımızda öyle olur. Şimdi önünüze birisini almışsınız. Sanki böyle kulağından e, çocuk böyle elinize götürür gibi yürü diyorsunuz. Yani bir yere gidelim. Orada konuşulması gerekenler konuşulsun. Daha da o konuşma açılmasın. Ee, siz şu bir hafta on günden beri bir konuyla, bir olayla alakalı çok meşgul kafanız. Ee, ve bununla ilgili bir kişiyi azarlayacaksınız. Bu kişi tutup kolundan bir yere götüreceksiniz ve o yerde sizi bir kişi karşılıyor. Bu konu burada konuşulacak. Belki de bir yüzleşme yapacaksınız. Ama daha da artık bu konu konuşulmayacak diyeceksiniz ve o konuyu orada kapattırmış olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ee, karşınıza e, ya da karşınıza ya da karşınızda e, birisi oturuyor arkadaşlar. Bir kadın. Ellerini kollarını bağlamış, şöyle kapatmış. Sabit bir şekilde duruyor. Siz karşısında bacak bacak üstüne atmışsınız. Sizin ayaklarınız ördek ayağı arkadaşlar. Nasibi bir ucundan yakalamışsınız. Şu anda bunun farkında değilsinizdir. Ee, er ya da geç farkında olacaksınız. Bir nasibiniz var. Bu nasibinizle alakalı haberleriniz var. Eğer bu nasibi yakaladığınızı hissederseniz e, ve onu hiç bırakmayın arkadaşlar. Ördek olmuş ayaklarınız. Ya ördeğin ayakları gibi olmuş. Çok ilginçtir ki onun arkasında da kocaman bir atınız var. Nasibiniz var, bereketiniz var. Şimdi şöyle toplu bir bayan. Şöyle hep böyle dizinden biraz daha aşağıya elbise giyiyor ama baya bir toplu arkadaşlar. Ee, saçlarını şöyle yukarıdan topluyor sürekli. Elinde de ne var biliyor musunuz? Gelin çiçeği. Bakın siz e, arkadaşlarınızın düğününde bir gelin çiçeği tuttuysanız, Ya da bir düğüne katılacaksanız bu gelin adayı da biraz toplu, kiloluysa sevgili arkadaşlarım, eğer yalnızsanız o düğünde birisiyle tanışmanız söz konusu. Bu bir. İkincisi, eğer bir evlilik niyetindeyseniz, kalbinizden böyle bir istek ve dilek geçiyorsa, siz de zamanında böyle bir çiçek kaptıysanız, batıl inanç demeyin arkadaşlar. Eskilerinde vardır bir bildiği diyorum gerçekten. Sizin evliliğiniz sizin tahmin ettiğiniz kişiyle olacak. En önemlisi bu. Kalbinizden geçirdiğiniz kişiyle olacak. Zaten e, siz ne zaman derseniz ki ben o kişiyi gördüğüm anda evet bu benim kocam ya da bu benim karım olacak. Evet, gerçekten o süreç o şekilde ilerleyecek. O şekilde olacak. E, vallahi sevindirici haberler alacaksınız, bu falda öyle çıktı. Güzel haberler var. Ay inşallah çok güzel haber alın ya. Benimle de hemen paylaşın. Gerçekten ciddi söylüyorum, hemen paylaşın. Böyle iki tane karşılıklı insan, bir tanesinin isminde H harfi var kocaman. E, horozun H'si mesela. H harfi var. Bu kişi o kadar çok sıkıntıdayken siz yanınıza olmuşsunuz ki. Şimdi siz aynı sıkıntıdasınız. E, o da sizin yanınızda elinden geldiğince olmaya çalışıyor. H harfi, her şeyi bırakırım ama bu H harfinden vazgeçmem diyen arkadaşlarım, vazgeçmeyeceksiniz de zaten. E, bakın ilişkinizin boyutu hangi boyutta olursa olsun sizi çok vazgeçirmeye, e, çok ilişkinizde sorunlar çıkartmaya çık- başlamışlar ve eskiden beri devam ediyorlar. Bıkmamışlar, usanmamışlar. E, siz hala hep aklınızda bir şüpheyle e, yüzleşmek zorunda kalıyorsunuz ikide bir. Mesela eşiniz, nişanlınız ya da sevgilinizin hayatında bir üçüncü kişi olduğundan şüpheleniyorsanız yüzde, her zaman söylüyorum, yüzde onluk bir kısımda böyle bir ihtimal, eğer elinizde kanıtınız varsa evet şüphelendiğiniz şeylerde haklısınız. Ama yüzde doksanınızda e, yani dışarıda da o kişilerin çalışma hayatında sorunları olabilir. Sizinle yeteri kadar ilgilenmiyor olabilir. E, tabii ki siz şüphe oluşuyor aklınızda. Ama kesinlikle böyle yüzde doksanınızda öyle üçüncü kişi falan filan yok arkadaşlar. Sadece yüzde onluk kısmında var. O yüzden şüpheleri bir kenara bırakın, yoksa bu sizi mutsuz eder. Gerçekten söylüyorum, mutsuz eder. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Şimdi şu tabağımız.
Ejderha gibi güçlü. Bakın ejderha. E, kocaman bir ejderha. Kuyruğu, muyruğu, ağzı, mağazı hepsi aynı arkadaşlar. Hanenin içine çöreklenmiş bekliyor. Şimdi ejderha da kötü değil, güçlü bir hayvan arkadaşlar. E, yalnız bu kişi konuşurken ağzından gerçekten de e, karşı tarafa kan kusturacak. Bu ne demek oluyor? O kadar çok öfkeli insanlar çıkmış ki hanenin içinde. Bunları yine sakinleştirmek size düşüyor her zamanki gibi. Zaten e, o evde en, en az böyle e, öfkelenen, en çok sakinliğini koruyan sizmişsiniz gibi geliyor bana. Onun dışında herkes bir öfke nöbeti ya da sinir krizleri geçiriyor bazı yaşanan olaylardan dolayı. Yine öyle bir ortamın içinde bir ferahlama yaşayacaksınız. Bu ferahlama sizin için kesinlikle olumlu bir şekilde ilerleyecek. Bakın şimdi sevgili arkadaşlarım. Heh, bakın şimdi buraya geldik. Bir kadın önden gidiyor, kafası öne eğik. Bir erkek arkadan geliyor, onun da kafası öne eğik. Siz bir kişiye karşı çok mahcupsunuz. Bir çift olarak belki bir kişiye e, haksızlık ettiğinizi düşünüyorsunuz ve o kişiden özür dilemeye gideceksiniz. Bu kişinin isminde sevgili arkadaşlarım hemen bakmak istiyorum. S ve E harfi çıkmış. S ve E harfi çıkmış. E, ve haksızlık ettiğiniz o kişiyle bir e, konuşmanız gerçekleşecek. Özür dileyeceksiniz. E, bir kişiye haksızlık etmişsiniz arkadaşlar. Eşli olarak bir erkek bir kadın çıkmış. İnşallah o güzel dilekleriniz de yerine gelir de ben de sizlerden güzel haberler alırım. Ben de sizler adına sevinirim sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Ee, inşallah e, sevindirici haberleri şu yeni yıla kadar hızlı bir şekilde almaya başlarız. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.